Hello, herkese merhaba. Bugün sizinle cildimize buhar banyosu yapacağız. Buhar banyosu benim çok sevdiğim cilt işlemlerinden bir tanesi. Gerçekten yüzüme uygulamaktan çok büyük keyif alıyorum. Buhar banyosunun öncelikle size ne işe yaradığından bahsetmek istiyorum. Cildimizi tamamen gözeneklerimizi açıyor. Cildin içerisinde biriken, o gözeneklerin içerisinde biriken kirleri, makyaj kalıntılarını, bütün hepsini ortaya çıkartıyor, dışarıya çıkartıyor, temizliyor. Onun dışında kan dolaşımını hızlandırıyor. Stresten, yorgunluktan böyle cansızlaşmış cildimizi canlandırıyor. Bir kendine gel diyor, bir kendine gel lütfen <laughs> artık diyor. Bütün yüz kaslarımızı, her şeyimizi rahatlatıyor. Gerçekten çok güzel bir işlem. Bunun için çok bir şeyde ihtiyacınız yok. Çok böyle büyük bütçelere de ihtiyacımız yok. Evde kendimiz çok kolay yapabiliriz. Ben şimdi size nelerle yapacağımı söyleyeceğim. Bir tutam nane. Ben böyle iki tane uzun biberiye otu koyacağım. Sonra içerisine birkaç damla nane yağı damlatacağım. Ve biraz da kaya tuzu ilave edeceğim içerisine. Kaynar su ve bir tane havlu. İhtiyacımız olan bütün her şey bu. Sonrasında cildimiz böyle kendine geldikten sonra, o gözenekleri açılıp böyle o kirler dışarıya atıldıktan sonrasında artık cildimiz ne verirsek besin olarak onu almaya çok hazır hale getiriyor. Onun için de biz bu buhar banyosu sonrasında bir maske yapacağız. O da bu maske. Rendelenmiş patates ve içerisine de birkaç damla böyle limon suyu damlattım ben. O maskeyi yapacağız sonrasında da. Hadi başlayalım. Şimdi bu bir tutam nanemi böyle bir, siz de böyle yayvan bir kap tercih ederseniz daha iyi. Çünkü yüzünüz tamamen o buharın içerisinde kalsın. Birkaç damla sadece, çok fazla değil. Nane yağı damlatıyorum. Bu tıkanmış olan solunum yollarını açıyor, sinüsten olan tıkanıklıkların hepsini açıyor. Ha, o işe de yarıyor. Gerçekten çok faydalı, çok güzel bir yöntem. En azından denemenizi tavsiye ediyorum. Biraz da kaya tuzu. Üstüne şimdi kaynar su ilave edeceğim. Evet, bütün karışımlarım karışıp böyle suya şeyini bırakana kadar ben de bir saçlarımı toplayayım. Şöyle gelişi güzel toplayacağım. Kusura bakmayın lütfen. Evet. Tamam. Şimdi bütün karışımlarım böyle kendisine geliyor. Buharı görebiliyorsunuz değil mi? Nasıl buhar çıkıyor? Şimdi o buhar bütün cildimize işleyecek ve o kirlerin hepsini dışarıya atacak. Hadi başlayalım. Cildinizi bu buharda en az 15-20 dakika tutmanız gerekiyor. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şu an yüzüm, solunum yollarım, böyle nefes aldığını hissediyorum cildimin. Çok güzel gerçekten. Şimdi birazcık bu şekilde cildimizin kendine gelmesine ve rahatlamasına zaman tanıyacağız. Evet, görebiliyorsunuz değil mi? Yüzümdeki o Şeyi. Çok memnun kalacağınız bir yöntem. Cildinizi gerçekten rahatladığını, ferahladığını hissedeceğiniz bir yöntem. Evet, şu an bütün gözeneklerim açıldı. Cildim böyle tamamen fresh durumda. Ne verirsem, ne besin verirsem onu alacak durumda. Patates ve limon maskesi uygulayacağım. Yani erkek, kadın hiç fark etmez. Hepimizin cildi yorulduğu zaman, stresten geçtiği zaman hepimizin cildi aynı şekli alıyor. Bu maskeyi de cildimde yine bir 15 dakika bekleteceğim. Bununla ilgili söylemem gereken şey de içerisinde limon suyu olduğu için bu maske yüzünüzdeyken 15 dakika boyunca güneşe çıkmamanız. Evet, cildim hazır. Bebek gibi oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Hissiyatı o kadar güzel ki inanamayacaksınız. Lütfen evde birazcık kendinize zaman ayırıp deneyin. Bu arada bir önceki videomda da saçlarınızı daha parlak, daha canlı, daha güçlü nasıl yapabilirsiniz? Bir önceki videoda da sıcak saç terapisi bakımım var. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.